Turizmcilerin yüzünü güldüren haber geldi.
E, Ramazan bayramımızı çok yoğun atlatamamıştık. yüzde seksen doluluklarla geçmişti. Ama Kurban Bayramı için Antalya ve resort bölge yüzde yüz dolacak diyebilirim.
Havaların ısınmasıyla birlikte Antalya'da tatil sezonu tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle bayram tatilinin de dokuz gün olarak açıklanması rezervasyonları hızlandırdı. Tatilcilerin ilk adresi yine Antalya oldu.
Bayram tatilini hiç kuşku yok kesinlikle olumlu etkileyecek. Zaten halihazırda son iki haftadır bayram dönemine yönelik satışlarda ciddi bir artış vardı. Bayram döneminde dolacak. Antalya dışında da e, özellikle Kuşadası, Bodrum, e, Didim, e, o bölgelerde de çok yoğun ilgi var. E, iyi bir bayram sezonu bekliyoruz turizmciler olarak biz.
Turizmcilerin bayram tatilinden beklentisi oldukça yüksek. Vatandaşların güzel ve uygun bir tatil yapabilmesi için ellerini çabuk tutması gerekiyor.
dokuz günü beklemeden paketleri hazırlamıştık. dört günlük, beş günlük paketlerimiz vardı. Şimdi dokuz güne çıktıktan sonra bir haftalık paketlerin satılacağını düşünüyoruz önümüzdeki günlerden itibaren. Son dakikaya tatil planlarını bırakmasınlar. Çünkü önümüzde on beş günlük bir tatil, bayrama kadar on beş günlük bir süre var. Bu on beş gün içerisinde mutlaka bir hafta içinde tatil rezervasyonları yapsınlar. Yoksa e, boş oda bulamayacaklar veya çok yüksek fiyatlarda bulabilecekler. Şu anki fiyatlarda oldukça makul. Antalya bayram döneminde dolacak. Antalya dışında da e, özellikle Kuşadası, Bodrum, e, Didim, e, o bölgelerde de çok yoğun ilgi var. E, iyi bir bayram sezonu bekliyoruz turizmciler olarak biz.
Rezervasyonlarda şu an bir artış gözlendi mi acaba açıklandığı ilk günden itibaren?
Evet, evet e, oldukça iyi gidiyordu ama biz e, dokuz günü beklemeden paketleri hazırlamıştık.
Otel fiyatları ise şöyle.
Günlük oda fiyatları üç bin liraya da var, beş bin liraya da var, on beş bin liraya da var. Herkes bütçesine göre e, bu önümüzdeki bir hafta içerisinde planlamasını yapmasını tavsiye ederim ben.